Geldi gene tayfa.
Tulum nasıl olmuş mu? Aferin kızım, eli birinci sınıf tabelacısın. Hadi şunu al da gel.
Peki.
Dur kız hazır atlayan neresi biliyorsun değil mi?
Herhalde ortalıkta giyinecek değil ya. Ne o kulak kabartıyorsun, kulağını keser eline veririm ha.
Siz gene bir işler çeviriyorsunuz ama.
Dolaptan çekmeceden sana ne be?
Kalbimi kırıyorsun ama.
Millet hakkında her şeye karışmasana sen.
Sus be.
Allah'ım yarabbim. Ders çalışıyoruz burada.
Astım, astım kapıyı, astım kapıya tabelayı. Çiyan girdi kömürlüğe, kız kızı bekliyor Hamlet'ini.
Bunların kömürlükteki hallerini çok merak ediyorum. Kömürlükte ne odun var ne kömür. Bağırsalar bile kimsesizler duymaz.
Birazdan Hamlet'i de göndeririz zaten yanına.
Hayri ezberleyemiyorum, neyse olur biter. Tulum şu ikinci mektubu bir dinle. Sevgili Ophelia, dayımın benim için hazırlattığı soyunma odamdayım. Kalbimin bütün heyecanla sizi bekliyorum. Odam merdiven altında birinci kapı. Eğer beni bulamazsanız hiç telaşlanmayın. Hemen gelirim. Sevgilerimle Hamlet'iniz Murat Oylum.
Çok güzel de kız ikinci mektubu da yutar mı dersin?
Yutar tabii. Kız geceleri aşkından uyuyamıyor. Dolap beygiri gibi dönüp duruyor yatakta. Bütün mesele bu mektubu Çiyan'a iletmekte.
O kolay. Ophelia kostümünü astı mı çengeldeki yerine? Tamam, bu mektubu kemerin arasına sıkıştırırım. Nasıl olsa giyinirken görür, alır okur. Bu iş tamam. O arkadaşım nerelerdesin?
Makyaj yapıyorum lavaboda.
Şuna bak. Boğa güreşlerinin küçük Ahmet'i darlar gibisin. Bir kırmızı şonu eksik.
Size ne be? Siz kendi işinizle meşgul olsanız da.
Bu işi tamam. Kömürlükte beklesin dursun Ahmet'ini. Biraz Ahmet'ini göndeririz yanına. Tıkır tıkır yolunda işler. Kızlar, kolej prensi geliyor.
Günaydın.
Hello mister. Geç kalacaksınız diye ödümüz kopmuştu.
Babam arabasıyla getirdi beni. Trafik bir facia. Adım adım gelebildik vallahi.
Şu yayalarda insanı çıldırtıyor değil mi?
Şuursuz yaratıklar koca arabanın üstüne üstüne geliyorlar. Halk değil koyun sürüsü değil mi?
Heyecanlı mısınız Murat Bey?
Biraz. İngilizcesini oynasaydık bu kadar korkmazdım. İnanın Türkçesini ezberlemek çok zor geldi bana.
Hamlet olmaktan mutlu musunuz Murat Bey?
Çok iyi. Ophelia'yı da mutlu etmek isterim.
Sizi tanıdıktan sonra biz de Türkçeden zevk almaz olduk.
Dayım nerede kızlar?
Odasında pek sayın misafirlerini ağırlıyor.
Peki ben nerede soyunacağım?
İsterseniz burada soyunun, biz bakmayız.
Ben de bakmam vallahi.
Ben en iyisi gidip dayımı bulayım.
Aa kızlar neden hatırlatmıyorsunuz? Dayınız sizin için bir oda hazırlattı.
C- canım dayıcım her şeyi de düşünür.
Nazmiyeciğim kızım gel buraya. Murat Bey'i odasına kadar götür.
Ben götürseydim. İnekciğim sen gel şöyle otur bakayım.
Evlatlarım hazır mısınız?
Hazırız efendim.
Aman yavrularım, vekil bey salondaki yerlerini aldılar. Salon tıklım tıklım dolu.
Elimizden geleni ardına koymayacağız.
Şimdi ben sahnenin önüne çıkıp konuşma yapacağım. Hoş geldiniz Sayın Vekil Beyefendi. Elinizi öpeyim. Nasılsınız Vekil Beyefendi? İyisiniz inşallah. İyisiniz iyi. Siz nasılsınız Vekile Hanım? Vekil Bey, sizin bu göreve verileceğiniz biz yetmiş milyon hep biliyorduk. Siz bizi eğitim, eğitim, eğitim ordusunu hep kurtardınız. Şimdi Vekil Bey Hazretleri nasıl seçildiniz? Yani nasıl atandınız? Neyse atandınız ya, yaşasın atayan. Sayın sevgili Hazretleri, muhterem eğitim erkanı, kıymetli davetlilerim, sevgili seyirciler, öncelikle buraya kadar geldiğiniz için hepinize teşekkürü bir borç bilirim. Şimdi huzurlarınızdan Vekil Beyefendinin de pek beğendiği Hamlet oyununu sahneye getiriyoruz. Bu Hamlet oyununu sahneye koy ben koydum. Göreceksiniz. Bu Hamlet oyununu sahneye koymaktan büyük bir şeref ve gurur duyuyorum. Şimdi sizi Hamlet'le baş başa bırakıyorum. Huzurlarınızdan ayrılırken ellerinizden öperim. Şimdi perdeyle başlayın.
Hazırız efendim.
Neden be hazırız demediniz mi?
Hazırız hazır olmasın ama yeğeniniz Murat Bey'le e, arkadaşımız Şadiye Savaş hala yoklar.
Nerede bunlar?
Bilmem siz yine izin verdiniz sandık.
Bak bu, bu halde ne izni? Ekrem Bey, Mahmut Bey hemen gelin buraya. Arayalım şunları.
Bu halde, bu halde güzel sanatlar müdürü mü olacaksınız? Haydi arkadaşlar açalım perdemizi oynayalım oyunumuzu.